Herkese merhaba. Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ikinci Öğretim Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. İsmim Furkan Kadir. Numaram iki bin yirmi yüz kırk bir sıfır otuz. Bugün elektronik devreler ve tasarım dersinin üçüncü ödevi olan e, vize sorularının çözümünü anlatmaya çalışacağım. İlk sorudan başlayalım. E, şekilde devre verilmiş. E, kaynağın gücü dört yüz voltmuş. R direncinin iletkenliği istenmiş benden. E, gücün formülü akım çarpı volt. Burada akımı bilmiyorum. E, gerilim kaynağım yüz volt. Buradan eşit dört yüze eşit olduğu için akımı dört buldum. Eşdeğer e, direnç bulmam lazım. V eşittir I çarpı R'den eşdeğer direnci yirmi beş buldum. Devreme seri bağlanmış bir R direnci var. on, e, on, on burada, buraya on beş ohm düşüyor. Bu on beş ohm üzerinden direncin iletkenliği isteniyor. Burada direncin iletkenlik formülü budur. Burada bir bölü on beşten sıfır virgül sıfır altı yüz altmış altı, e, Siemens iletkenliği bulurum. İkinci sorumda A bir ve A iki ampermetreleri üzerinde okunan değerler isteniyor. Devreye baktığım zaman birbirine zıt bağlanmış gerilim kaynakları görüyorum. Bu tarafa doğru, e, on beş volt, aşağı doğru beş volt geçiyor. Yani on volt yukarı doğru devam edecek artıdan eksiye dolandığı için. Önce eşdeğer direncimi bulacağım. Seri bağlı oldukları için, e, yüz on burada, elli ohm da burada, yüz elli ohm eşdeğer direncim var. Buradan eşdeğer akımım, e, on voltum burada, yüz elli eşdeğer direncim var. Eşdeğer akımım yine sıfır virgül sıfır altı yüz altmış altı amper gelecek. Baktığım zaman artıdan eksiye dolanacak. Burada artıya artı bağlanmış. Ama buradan gelirken eksi bağlanmış. Yani, e, artı bağlandığı için A birim artı, A ikim de eksi olacak. Burada zaten seri bağlandığı için akım, e, eşit, ikisi aynı değeri gösterir. Sadece ters bağlandığı için A iki eksi değer alır. Üçüncü soruda verilen devrenin R bir direncine bağlı voltmetre kaç volt gösterir demiş. Yine aynı şekilde eşdeğer direncimi yüz elli ohm buldum. E, V eşittir I çarpı R'den eşdeğer akımım sıfır virgül sıfır altı yüz altmış altı amper. R birin üzerindeki voltu öğrenmem için e, R birin direnci bölü eşdeğer direnç çarpı voltaj değerim. Yine burada voltajım, e, birbirine zıt bağlanmış iki tane gerilim kaynağı olduğu için on. Burada R birim altı virgül altmış yedi volt çıkacak. Dördüncü soruda ise R ikinin voltajı soruluyor. Yine aynı formül. elli bölü yüz elli çarpı voltaj değerim üç virgül otuz üç volt R ikinin, e, voltajı olacak. R dört direncindeki voltmetre. Burada gerilim kaynağına paralel bağlandığı için voltaj değerim eşit olacak. Buna da bağlı on voltum var. O yüzden, e, R dört üzerindeki voltaj V iki gerilim kaynağıma eşit olur. Ampermetrenin gösterdiği değer demiş. Ampermetremi zaten sıfır virgül altı yüz altmış altı gösterecek. Ama artıdan eksiye geldiği zaman ilk eksi bağlanmış. O yüzden, e, yönü negatif olduğu için eksi değer alacak. Yedinci sorumda ise bir iletkenin direnç değeri ile de, direnç değeri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Direnç, e, değeri için formülüm bu. R iletkenin direnci, L boyu, K ise öz iletkenlik, S ise kesit alanı olacak. Bunların dışında kalan kapasitans ile ters orantılı yanlış oluyor. Sekizinci sorumda ise bir tane akım kaynağım var. Buna seri bağlanmış ampermetrem, ondan sonra paralel bağlı dirençlerim var. Burada akım, e, seri bağlı olduğu için iki amper geçecek. Yani bu I D bir ampermetrem iki amper gösterecek. Burada seri bağlı kolda akım eşit ama paralel bağlı da bu direnç değerlerime göre doğru orantılı bir şekilde dağılacak. Yani bir virgül otuz üç amper R birin üzerinden, sıfır virgül altmış yedi ise R ikinin üzerinden geçecek. Bu yüzden I D ikinin üzerinden sıfır virgül altmış yedi amper geçeceği için I D birin değeri I D ikiden büyük olacak. Burada karışık bir devre verilmiş. Burada V bir kaynağım var, V iki kaynağım var. Bunlar birbirine zıt bağlı. Ee, V bir kaynağından itibaren birinci göz, ikinci göz ve üçüncü göz olarak bir şeyler var, loop'lar var. Bu soruda birinci gözdeki ampermetre akım neymiş onu istiyor. onuncu ve on birinci soruda da ikinci ve üçüncü loop'ları istemiş. Burada artı o, eksi on volt, çünkü artı yapmam için, e, buraya da eksi olması gerektiği için buraya eksi on volt yazdım. Artı on I bir, buradan I bir, buradan I iki, buradan da I üç akımının geçtiğini varsayarsak denklemi çözdüğümüz zaman burada, e, matris çözümü uyguladığımız zaman I bir, I iki, I üç akımlarını sıfır virgül yirmi üç, sıfır virgül sıfır iki ve sıfır virgül otuz bir amper göreceğiz. Ama burada eksiden gelmiş. Bu yüzden eksi alıyor. Burada artıdan gelecek. Çünkü on beşin ondan büyük olduğu için bu taraftan alacak. Artı olacak bu ikisi.
Bu yüzden sıfır virgül otuz bir ve sıfır virgül sıfır iki ama bu eksi virgül sıfır virgül yirmi üç oluyor. Yalıtkan malzeme için hangileri doğrudur demiş. Elektrik akımına karşı minimum direnç gösterir. Yanlış. Maksimum direnç gösterecek çünkü yalıtkan bir madde. Ee, maksimum geçirgenlik gösterir. Bu da yanlış. Minimum geçirgenlik göstermesi lazım. Atomlarının son yörüngelerinde dört elektron bulunduran atomlardan oluşan maddelere yarı iletken denir. Bu doğru aslında ama benden, e, yalıtkan malzeme için doğru olan istendiği için bu da yanlış. Atomların son yörüngelerinde beş ve daha fazla elektron bulunduran maddelere yalıtkan denir. Bu doğru bir madde. Cevabım D şıkkı olacak. Bir kondansatörün, e, yük depo kapasitesi aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir demiş. Yukarıda da tanım var. Kondansatör iki uçlu enerji depolayan elektronik bir eleman. İletken levhalar arasında konulan dielektrik maddesi elektrik yükünü depo etme özelliği sahip. Çünkü elektron ve protonlar yalıtkan maddeler, maddede hareket ederek bir yere gidemez. Kondansatörün yük depo ede-, edebilme yeteneğine kapasite adı verilir. Her kondansatör istediğimiz kadar yük depo edemez. Burada kondansatörün, e, depo formülü bu. E, e, epsilon T malzemenin dielektrik katsayısı, A yüzey alanı, D ise plakalar arası mesafe. Burada hangisine bağlı değildir demiş. İletkenlerin uçlarına uygulanan gerilime bağlı değildir kondansatör. Formüle göre bakmamız gerekiyor. Yukarıda verilen devrede toplam kapasitans ne kadardır diye sorulmuş. Burada paralel seri bağlı için ayrı yöntemler var. Paralel olduğu zaman sağaçlar eşdeğer sağaç bulunurken toplanıyor. Seride ise bir bölü olarak toplanacak. Burada C iki ve C üç birbirine paralel. Topladığımız zaman on sekiz mikrofarad gelecek. Eşdeğer sığaç bulunurken on iki bunları seri bağlı. Yani çarpımlarına toplamlarına böleceğimiz zaman yedi virgül iki mikrofarad çıkacak. Burada da bu şekle göre toplam yük ne kadar demiş. Burada da formülüm Q eşittir C çarpı V. C eşdeğerim benim yedi virgül iki mikrofarad. Voltajım da beş volt verildiği için otuz altı mikrofarad çıkmış. Benden akım sorsaydı, e, amper demem gerekiyordu ama yük dediği için mikrofarad olarak işaretlemem gerekiyor. Bu soruda süperpozisyon kullanarak, e, kırk sekiz voltu ve sonrasında da otuz voltu kısa devre yaparak çözümlemem isteniyor.
İlk soruda kırk sekiz voltu kısa devre yaptığım zaman eşdeğer direnç bulmam gerekiyor. Burada kırk ohm iki tane direncim var. Bunlar birbirine paralel. Bu yüzden buradan yirmi gelecek. on ohm da burada seri bağlı. otuz ohm e, eşdeğer direncim var. Burada eşdeğer akım bir amper çıkacak. Burada bir amper geldiği zaman kolları ayrılacak. Burada doğru orantılı ayrılması lazım. Zaten dirençler birbirine eşit olduğu için eşit şekilde ayrılacak. Bu yüzden burası, buraya da sıfır virgül beş, buraya da sıfır virgül beş gelecek. Cevabım sıfır virgül beş amper olması gerekiyor. Diğer soruda ise otuz voltluk gerilim kaynağını kısa devre yapacağım. Bu sefer burası paralel olacak. Eşdeğer direnç bulmam gerekiyor. Buradan sekiz ohm gelecek. kırk, kırk ohm da e, seri bağlı. Eşdeğer direncim kırk sekiz ohm. Amperim yine bir amper çıkacak eşdeğer akımım. Burada eşdeğer akım bir amper gelirken sıfır virgül iki buraya, sıfır virgül sekiz buraya gelecek. Çünkü orantılı bir şekilde dağılıyor. Bu yüzden cevabım sıfır virgül iki amper. Bu sorumda benden terminal gerilimin bulunması isteniyor. Öncelikle benim eşdeğer bobini bulmam lazım. Seri bağlılarda toplanır. Paralel bağlılarda bir bölü L bir, bir bölü L iki, bir bölü L üç şeklinde toplanacak. Sondan başlamam gerek çünkü e, daha rahat olacak. sekiz ve dört birbirine seri bağlı. on iki Henry gelecek. Buradan en son eşdeğer bobinlerim benim üç Henry çıkacak. Terminal gerilimi formülüm bu. E, zamana göre türevinin alınması gerekiyor. iki sin dört t'nin e, türevi, içinin türevi çarpı kendisi. Burada sinüsün türevinden kosinüs çıkacak. Buradan dört çarpı iki kosinüs dört t gelecek. Çarpı L var. Burada da e, eşdeğer bobinlerim üç oluyor. üç Henry oluyor. Buradan yirmi dört kosinüs dört t çıkmış olacak.